Kızlara iki tane süt burger aldım. Nerede bu kızlar? Elif, Kumsal. Salıncaktalar mı acaba? Aa, yoklar. Aa, evin içindeler mi acaba? Elif, Kumsal, burada mısınız? Burada mısınız? Allah Allah, burada da yoklar. Neyse şu salıncağı bırakayım da onları bulup geleyim, yesinler. Şurada dursunlar. Hemen geliyorum. Ay neler görüyorum orada. Nerede bu bıcırıklar ya? Kesin onlarındır. Ay karnım da çok acıkmıştı ya. Gideyim de alayım şunları. Karnımı doyurayım bunlar görmeden. Ay çok severim. Hem de muzluymuş, inanmıyorum. İkisini de yiyeceğim. Biri Kumsal'ın, biri Elif'in galiba. Şuraya gideyim de yiyeyim bunlar görmeden. Elif, Kumsal neredesiniz ya? Ah, Elif, Kumsal. Ay her yerde sizi arıyorum ya. Ne yapıyorsunuz burada? Gelin bakın, size süt burger almıştım. Gelin hadi onu yiyelim. Salıncağa koydum. Hadi bakalım. Aa, nerede? Oraya koymuştum. Nerede bu süt burger? Ay yere mi düştü acaba? Bir bakın yere bakayım. Orada da yok. Allah Allah. Şu taraflara bir arayın bakayım, yerde mi? Hadi bak bakalım. Evet, Kumsal orada mı? Ay bunun içinde mi acaba? Aa, burada da değil. Nerede bu ya? Allah Allah. Evin içinde olabilir mi? Gelin evin içine bakalım. Gelin gelin. Ne oldu kızlar? Ne oldu? İnanmıyorum. İnanmıyorum kızlar, bonus kafaya bakın. Ne yapıyorsun sen burada ya? Ay Kumsal dur dur. Hayır hayır Kumsal gel buraya, ne yapıyorsun ya? Korkmuyor musun ya? Ya git buradan, sen ne yapıyorsun? Ay kızlar yakalayın onu, yakalayın. Hadi süt burgerimizi almış. Bonus kafa buraya gel. Ya nereye gidiyorsun sen, buraya gelsene. Ya bonus kafa ne yapıyorsun sen ya? Kumsal'la Elif'in de o. Ay buraya gelir misin ya? Ay ne olacak kız? Ben de iyi vereyim. Canım çok çekti ya. Onlar sürekli yiyor zaten. Karnım acıktı, ne olacak ya? Azıcık iyi vereyim ya, ne var bunda? Hayır buraya gelir misin? Kızlar yakalayın oradan. Hayır buraya gel bonus kafa. Kızlar yakalayın yakalayın. Evet kızlar evet. Aferin tut. Kumsal tut. Evet yakalandı işte. Ya verir misin bunları? Evet al Elif sen de. Al bonus kafa git buradan. Hayır hayır istemiyoruz seni. Git buradan ya. Hayır dur kızlar gönderelim onu. Hayır gidin buradan. Tamam kurtulduk işte. Hadi bakalım, size afiyet olsun. Bir daha buraya gelme, tamam mı? Ay tamam be, gidiyorum işte. Bir daha da gelmeyeceğim işte sizin yanınıza.
Herkese merhaba. Elimde bir sürü Ozmo çikolatalar var. Elif ne yapıyormuş bakalım? Elif, bak neler var anneciğim elimde. Sürpriz. Hepsini mi yiyeceksin? Hepsi olmaz ama anneciğim. Ne yapalım biliyor musun? Ben onları saklayayım. Sen bul. Bulduklarını yeriz, tamam mı? Hadi önce bunları saklayalım. Gel hadi. Sen gözlerini kapat, ben bunları saklayacağım. Kapat sen gözlerini. Hayır, açmak yok gözlerini. Gözlerini kapat. Kapatır mısın gözlerini? Evet. Önce bir tanesini şuraya saklayalım. Ama açma gözlerini, tamam mı Elif? Bir tanesini buraya saklayalım. Bir tanesini televizyonun yanına. Bir tanesini... Elif bakmıyorsun değil mi? Buraya. Bir tanesini de şuraya. Evet, hepsini sakladım. Hadi bul bakalım. Hadi bulduğunu yersin, tamam mı? Hadi bakalım. Acaba nerede bu çikolatalar? Ozmolar nerede acaba Elif? Hadi bakalım, başla. Başla. En kolay olanı buldu. <laughs> Onu çok kolay yere koymuştum Elif. O yüzden hemen buldum. Diğerleri nerede? Nerede? Evet, hadi bak bakalım. Acaba nerede bu ozmolar? Hadi bakalım, seni bekliyoruz Elif. Çok yaklaştın. Orada yok mu? Ama oraya koymadım ki zaten. Hadi bak bak. Nerede olabilir başka? Aa yok, oradaki yok. Oraya ben koymadım zaten. Acaba yastıkların arkasında olabilir mi Elif? Hı hı, hadi bakalım. Ama hep oraya bakıyorsun. <laughs> Yastıkların arkasında olabilir mi acaba? Orada da mı yok? Yok mu anneciğim orada da? Acaba, ay ben birazcık şuraya oturayım. Ay burada bir şey var ya. Burada elime bir şey geldi. Orada ne var acaba? Aa, birini daha buldu. Onu da buldun Elif. Geriye 3 tane kaldı. Onlar nerede acaba? Hadi bakalım. Dördüncüyü de buldun. Son bir tane kaldı Elif. O da nerede acaba? Şu an çok yakınsın biliyor musun? Dördüncüye de çok yakınsın şu an. Ay şuraya oturayım ben olmazsa. Ay ben şuraya oturayım ya. Ay burada da elime bir şey geliyor. Acaba bu ne? Tamam, onu bulduk. Onu da diğerlerinin yanına koyalım. Şimdi dördüncü kaldı Elif. O nerede acaba? Hadi bakalım. Ama düşersin, dikkat et. Hadi bakalım. Diğeri nerede acaba? Bulacaksın sen, hadi. Hadi hadi hadi, uzaklaşmadan fazla.
<laughs> Ama bulduklarının oraya gidiyorsun. Tamam tamam, dördüncü de burada. Al bakalım. Al bakalım. Dördüncü de burada. Afiyet olsun sana. Elif. Ama bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı? Ben seni kandırdım hepsini yiyeceksin diye. Bir tanesini yiyeceğiz, tamam mı Elif? Tamam mı anneciğim? Aha. Hadi bakalım o zaman. Bay bay sana.